iPhone 16'nın tanıtılmasına aylar kaldı ve biz de dedik ki iPhone 16 serisinde karşımıza çıkan tüm sızıntıları sizler için derleyelim arkadaşlar. İlk olarak tanıtım tarihinden başlamak istiyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda iPhone serisi Eylül ayında gelecek. Sadece iPhone 12'de Ekim'e sarkmıştı ama bu yıl öyle bir şey söz konusu değil. Yani Eylül ayında yeni seriyi göreceğiz. Her yıl olduğu gibi bu yılda seriye ait 4 model gelecek. iPhone 16, 16 Plus, 16 Pro ve 16 Pro Max. Ama bu modellerde gerek tasarım gerekse teknik tarafta önemli değişiklikler karşımıza çıkacak. İlk olarak 16 ve 16 Plus modellerinin tasarımından başlamak istiyorum. Bu modellerin tasarımı değişiyor ve iPhone eski tasarımına geri dönüyor arkadaşlar. Eski tasarım derken buradaki kamera tasarımının tamamen değiştiğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi mesela şu anda önümde düz iPhone 15 var ve telefon tasarımındaki iki kameranın da çapraz bir şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Fakat yine ikili kamera kurulumuyla gelecek olan iPhone 16 ve 16 Plus modelleri çapraz değil de düz konumlandırılmış ikili kamerayla gelecek. Burada aslında Apple'ın eskiye dönüyor dememin sebebi iPhone X, XS ve XS Max modellerinde gördüğümüz dikey kamera kurulumuna oldukça benzeyen bir tasarım anlayışı karşımıza çıkacak. Ama burada aslında tamamen iPhone X serisine bir benzerlik söz konusu değil. Çünkü yine bir kamera adası, yani kare şeklinde bir kamera konumlanması ve onun üzerine yerleştirilmiş ikili kameranın geleceğini zaten şu ana kadar ortaya çıkan fotoğraflarda gördük. Bu yüzden sizlere kamera kurulumu tarafındaki değişikliklerden tamamen emin olduğumuzu ve Eylül ayında piyasaya sürülecek iPhone 16 ve 16 Plus modellerinin sizlere ekranda gösterdiğimiz tasarıma sahip olacağının kesinleştiğini söyleyelim. Serinin Pro ve Pro Max modelleri yine tasarım olarak dış çerçeve tarafında aynı görünüme sahip olacak fakat ekstradan bir tuş gelecek. Zaten biz bunu defalarca Sihirli Elma kanalında anlatmıştık. Ama sizler için tekrar anlatmak istiyorum. iPhone 16 Pro ve Pro Max modellerinde yakalama düğmesi adı verilen veya ismi değişebilir tabii ki Türkçe'ye çevirdiğimizde yakalama düğmesi oluyor ama yeni bir işlevsel tuşun gelmesi bekleniyor. Bu da telefona bakarken telefonun sağ altındaki çerçeveye konumlandırılmış bir tuş olacağını düşünüyoruz ve bu tuşun asıl amacı ne olacak diye soracak olursanız telefonda fotoğraf çekerken kullanabileceğimiz bir deklanşör tuşu olarak karşımıza çıkacak. Bu tuşu hem fotoğraf çekerken kullanabileceğiz hem de farklı işlevlere atayabileceğiz ve yakalama düğmesinin de yine kesin olarak gelmesi bekleniyor. Şimdi geldik ekranla ilgili ortaya çıkan detaylara. iPhone 16 Pro'nun ekranı daha büyük olacak. Bildiğiniz gibi iPhone 15 Pro'nun 6.1 inçlik bir ekranı vardı. Fakat bu ekran 6.3 inçe yükselecek. 6.7 inçlik bir ekrana sahip olan iPhone 15 Plus modeli ise 6.5 inçlik bir ekrana sahip olacak arkadaşlar. Burada seriye ait Plus modelinde ekranın biraz daha küçüldüğünü görüyoruz. iPhone 15 Pro Max'in 6.7 inç olan ekranı ise 16 Pro Max'e geldiğimizde 6.9 inçe çıkması bekleniyor. 15 Pro Max'in ekranı büyük geliyorken 6.9 inçe çıkması da kullanılabilirlik tarafında ne kadar avantaj sağlayacak merak konusu. Bence biraz daha kullanışsız olur gibi geliyor ama Apple burada yeni modeli daha ince çerçevelerle sunarsa daha iyi bir ekran deneyimi yaşarız. Seride 7 farklı renk seçeneğinin gelmesi bekleniyor. Referans olması açısından iPhone 15 Plus modeli pembe, sarı, mavi, yeşil ve siyah tonlarında karşımıza çıkıyordu. iPhone 16 serisinde bu renklere ekstra olarak beyaz ve mor seçeneklerinin eklenmesi bekleniyor. Kamera tarafına baktığımız zaman 48 megapiksel çözünürlüğünde yeni ultra geniş açılı kameraların yer alması bekleniyor. Diğer sızıntılardan da sizlere bahsetmek isterdim ama biraz daha kesinleşmiş haberleri sizlere aktarıyorum. Bu yüzden tanıtım için bu kadar erkenken kesinleşmiş haberlerle devam edelim. İşlemci tarafında iPhone 16 ve 16 Plus modelleri A18 Yonga setiyle gelirken iPhone 16 Pro ve Pro Max modelleri ise A18 Pro Yonga setine sahip olacak ve bu saydığımız iki işlemci de 3 nanometre mimarili olacak. Pil tarafına baktığımız zaman Apple'ın burada kanayan bir yarası var. Çünkü kullanıcılar iPhone modellerinin pil sağlığından şikayetçi oluyor. Her ne kadar ilk satın alındığında bir günü rahatlıkla çıkartacak bir pil kapasitesi sunsa da daha sonrasında ne yazık ki gelen güncellemelerle ve telefonun artık pil döngüsünde artmasıyla bir günü zor çıkarttığını görüyoruz. Bu yüzden kullanıcılar özellikle iPhone 13 modellerine kadar falan yan sanayi piller kullanıyor ve biz bunları önermiyoruz arkadaşlar. Çünkü telefonunuza büyük zararlar verebilirsiniz. Yalnızca orijinal piller kullanmaya devam edin. Hatta Apple da bunun için sizlere iPhone 16 serisinde pil kapasitesini arttırmış. Yalnızca bir model hariç, o da iPhone 16 Plus. iPhone 16 Plus dışındaki her model için piller biraz daha büyüyecek. iPhone 15'te 3349 mAh olan pil iPhone 16'da 3561 mAh'e yükselmiş durumda. iPhone 15 Plus'ta ise 4383'lük bir pil kapasitesi karşımıza çıkıyordu. iPhone 16 Plus modeline baktığımız zaman 4006 mAh'e düştüğünü görüyoruz. Yani Plus modelinde 300 mAh'lik bir düşürme söz konusu. Bununla beraber Pro ve Pro Max modellerinde de yine pil kapasitesi arttı. Fakat ne yazık ki Plus modelinde düştüğünü söyleyebiliriz. Aslında iPhone kullanıcılarının Plus modelini tercih etmesindeki en büyük sebep ekran ve pilin daha büyük olmasıydı. Şimdi burada baktığımız zaman Plus tarafında 6.7 inçlik ekranın 6.5 inçe düşmesi bekleniyor. İlk kullanıcılar daha küçük bir ekrana sahip bir telefon kullanacak. Pil tarafına baktığımızda pil kapasitesi de düşüyor. Burada o zaman ben düz iPhone 16 alırım diye düşünebilirsiniz ki haklısınız da arkadaşlar. Ama tabii ki aradaki farkları önümüzdeki dönemde görmeye devam edeceğiz. Bakalım Apple bu özellikleri kıstı ama fiyat tarafında hangi kalibrede olacak ve sunduğu diğer özellikler neler olacak, bunların hepsini zaman gösterecek. Şimdi geldik yazılım tarafına. Yazılımda zaten uzun süredir de sizlere anlatmış olduğumuz iOS 18 yazılımı bizleri karşılayacak. Peki iOS 18 neler sunuyor arkadaşlar? Bir süredir sızıntılarına şahit olduğumuz yeni sürüm yapay zeka destekli olacak ve yapay zeka için hala çalışmaları sürdürmeye devam ediyor. Aslında bu çalışmaların Apple ile Google arasında olduğunu biliyoruz ama OpenAI ile de çalışmaların olduğuna dair söylentiler var. Şimdi baktığımızda tanıtıma henüz 4-5 ay var ama bu çalışmaları yapmak için geç değil mi? Ey Apple, sana sesleniyorum. Çünkü iOS 18 için geç kalınabilir yapay zeka teknolojisi için ve Android tarafında birçok model yapay zeka desteğini getirmişken eğer sen iOS 18'de bu treni kaçırırsan daha sonrasında getireceğin güncellemelerle her ne kadar yapay zeka özelliğini getirsen de artık Android kullanıcılarına kıyasla bu özellik çok geç gelmiş olacak. Bence yeni sürümle beraber yapay zeka desteğinin geleceği şu andan kesinleşmiş olmalıydı. Google'ın Gemini'nin Apple'ın Siri'sine entegre olarak çalışması bekleniyor ve böylece Siri'den yalnızca basit komutlar değil, bir makale yazmasını isteyebileceğiz veya bir görsel oluşturmasını isteyebileceğiz. En önemli kısım da bu. Örneğin yapay zeka ile bazı görselleri oluşturabileceğiz ve telefonun düzenleyicisi tarafında da yine yapay zeka özellikleri gelecek. Obje kaldırma, otomatik doldurma gibi özelliklerinde olması bekleniyor. Aynı zamanda Apple'ın notlar uygulamasında da bizim aldığımız notları özetleme, başlıklandırma gibi özelliklerle geleceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü bunun hakkında bir sızıntı yok ama baktığımız zaman Samsung tarafında, Google tarafında buna benzer yapay zeka özellikleri sık sık geliyor ve bunlar kullanışlı da özellikler. Yani Apple bunları neden yapmasın? Yani henüz aslında sızdırılan bir detay yok ama notlar ve tarayıcı uygulamasına ben yapay zekanın geleceğini düşünüyorum. Eğer gelmezse kesinlikle Siri tarafında bir yapay zeka geliştirmesi olacak. Görsel oluşturma gibi işlevleri gerçekleştireceğini söylemiştik. Ama sonuçta burada Gemini'nin entegre olduğu bir asistan olduğu için ben ona bir makale atıp bunu özetlendir, başlıklandır gibi şeyleri de isteyebilirim. Bu yüzden notlar uygulamasında beklediğim özellik gelmese bile yine biz o özellikleri Apple'ın asistanında kullanabileceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizler için iPhone 16 serisiyle gelecek olan tüm özellikleri söyledik. Aslında tüm özellikleri de söylemedik çünkü çok yazılıp çizen var. Yok işte kamerasının biri sağda olacak, biri solda olacak falan. Ben sizlere kesin olarak geleceğini düşündüklerimi anlattım. Bu yüzden sizler için böyle özet bir bilgi sunduğumdan videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda eğer gelmesini istediğiniz bir video varsa, incelememi istediğiniz bir Apple ürünü varsa yorumlar kısmına yazın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.